Show T V'nin sevilen dizisi Kızılcık Şerbeti yeni bölüm tanıtımını yayınladı. yetmiş altıncı bölümde izleyicileri heyecanlandıran birçok gelişme yaşanacak. Tanıtımda Fatih'in Doğa için Giray'ı tehdit etmesi ve Giray'ın yaşanan olaylar yüzünden Doğa'yı suçlaması, ikili arasında gerginliğini daha da arttırıyor. Bu gelişmeler dizinin ilerleyen bölümlerinde büyük bir sürükleyiciliğe dönüşecek gibi görünüyor. yetmiş altıncı bölümde neler olacak? Yeni bölümde Fatih ve Doğa'nın arasındaki yakınlaşma Görkem'i kuşkulandırırken Pembe'nin torunuyla ilgili kararları da dikkat çekiyor. Nilay, Pembe'nin torununu sevmesine izin vermediği anlarla aile içindeki huzursuzluklar derinleşiyor. Ömer'in kafasındaki soru işaretleri Kıvılcım ile buluşmasında da belirginleşiyor. Ayrıca Fatih'in Giray'a yönelik tehditleri ve Doğa'yla yaşadığı yakınlaşmalar izleyicileri yeni bölümde neler olacağına dair daha da meraklandırıyor. Kızılcık Şerbeti dizisinin yetmiş altıncı bölümünde ilişkilerdeki gerginlik ve karakterler arasındaki yüzleşmeler büyük bir yer tutacak. yetmiş beşinci bölümde neler oldu? Bölümde Nilay ve Görkem'in işbirliği, evdeki huzuru bozan bir başka unsur oldu. Nilay, Doğa'nın evliliğindeki sıkıntıları Fatih'e anlattı. Bu, Fatih'i sinirlendirdi ve Doğa'yı teselli etmeye çalıştı. Bölümün en dikkat çeken sahnelerinden biri, Fatih'in her zaman yanındayım diyerek Doğa'ya verdiği destekti. Asude'nin akşam yemeğinde ağırladığı Nursema ve Firaz arasındaki diyaloglar da önemli bir yer tuttu. Firaz'ın Nursema hakkındaki olumsuz düşünceleri Nursema'yı şok etti. Ömer'in Metehan'ın evlilik teklifine duyduğu endişe de dikkat çeken bir diğer gelişmeydi. Bölümün son sahnesinde Pembe'nin Halime'nin yanına gitmesi dizide büyük bir dönüm noktası yarattı. Pembe'ye karşı ev halkının tepkisi artarken Görkem'in oyunu sonucu yaşanan iftiralar da büyük yankı uyandırdı. Yeni bölüm ne zaman? Kızılcık Şerbeti dizisinin yetmiş altıncı bölümü on beş Kasım Cuma günü saat yirmi sıfır sıfırda Show T V ekranlarında izleyicileriyle buluşacak. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.